Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili dostlar, İmam Gazali rahmetullahi aleyhin Kalplerin Keşfi eserinde Sabır bölümünü okumaya devam ediyoruz. İmam Gazali rahmetullahi aleyh şöyle devam ediyor. Vehb İbni Münebbih rahmetullah aleyh anlattığına göre peygamberlerden biri elli yıl Allah'a ibadet etmiş. Allah da ona seni affettim diye bildirmiş. Peygamber de bu bildiri karşısında şöyle demiş. Allah'ım hiçbir günah işlemedim ki neyimi affediyorsun? Bunun üzerine Allah Teala boyun damarından birine hızla akmasını emreylemiş. Peygamber, o peygamber aleyhisselam o gece uyuyamamış. Gün ağardığı